Zordur ama imkansız değildir. Allah emretmişse yapılabilir. Demek ki mümkündür. Gözleri haramdan çevirmek. Size ait olmayana bakmamak. Allah için bakmamak. Mesela desem ki sağ tarafa kimse bakmayacak. Biliyorum ki o sağ taraf size çok merak uyandıracak ama ne, ne vardı orada? Herkes oraya bakmaya çalışacak. Bakmamaktır oranın cazibesini arttıran. Herkes haramdan gözünü çevirirse insanlar o kıyafetlerle gezerler mi artık? Çünkü o kıyafetin temelinde teşhir yatar. Teşhir, göstermek. İnsanlar görsün, hayran kalsın, beğensin. Nefsin bir arzusudur bu. Bütün insanların gözlerini çevirdiği bir ortamda kim o kıyafeti giyebilir? Onun suçlusu da biziz, açık söyleyeyim. Ancak bakmaya bakmaya siz içinizden bir nur, bir feyz keşfedeceksiniz ki o imanınızın lezzetidir ve bu harama bakmamakla mümkündür. Harama bakmamanın bu dünyadaki ücreti, fiyatı imanınızın lezzetini size tattırmaktır. Öbür tarafta zaten Allah bilir. Kerem o edecektir. Yolda yürürken baş önde olacak. Baş eğri olursa ne olur? Yunus cevap versin. Sordum sarı çiçeğe, neden boynun eğridir? Çiçek eğdir derviş baba, özüm hakka doğrudur. Özü hakka doğru olanın başı eğri olur. Başı dik olan ise bildirildiği gibi başını dik olarak gezme, ayaklarını yere sert vurma, sesini yükseltme, dağları geçemezsin, yeri de delemezsin. Kibir tavrıdır dimdik gezmek. Baş eğik olmanın bütün hayata nakşedilmiş şekli ise nazar berkademdir. Bu işte göze getirilen prangayla mümkün. Dünyanın en zor işidir. Göze hakim olmak, göze sınırlar getirmek. Ama bu başarılırsa Allah içinizden çok daha güzel bir göz açar. O göz açılırsa o gözün gördüğünü anlatmaya ne bu program, ne kitap, ne defter, ne de dil kifayet eder.